Ama bir tarafta Büyük İskender heykeli, devasa bir heykel yapmaya çalışmışlar. Bu tarafta Kral Filip heykeli.
Şurada.
İki taraftan köprüyü kuşatmaya çalışmışlar ama bu köprüyü gizlemek mümkün değil, saklamak mümkün değil.
Evet.
Hatta karşı daha büyük bir haç koymuşlar. Hani oradan, evet, yürürken de Aliye İzzetbegoviç'in sözü aklıma geldi.
Tam dağın üstüne.
İstediğiniz her dağa haç koyabilirsiniz ama göğe her baktığınızda hilali <laughs> göreceksiniz diyor. Ne dersiniz yani Üsküp, Balkanlar, bu topraklardaki varlığımız, maneviyatımız?
Hocam vallahi ben bu köprüyü gördüğümde aklıma Trabzon bizim değildi.
Evet.
Bura bizimdi.
Evet.
Şu bölgeyi Osmanlı paşaları idare ediyorken henüz Erzurum, henüz Samsun, henüz Ankara, Kırşehir, Nevşehir, Adana bizim değildi.
Ankara'da bizde değildi yani.
Ankara da bizde değildi.
Tabii.
O topraklar bizim değilken, Osmanlı'nın değilken buralarda, bu ovalarda Osmanlı akıncılarının Serhat boyunda atları e, koşuyor. Alperenleri, akıncıları nöbet tutuyor. Çocukları dere kenarında oynuyordu.
Söğüt gölgesinde oynuyorlardı güzel.
İşte o Söğüt'ün gölgesi bu, bu gölgedir. Hocam ne oldu biliyor musunuz?
Evet.
Buraya baktığımız zaman biz Mehmet Akif'leri hatırlamalıyız. Arnavut ve Üsküp kökenli ya.
Tabii.
Biz Yahya Kemal'leri hatırlamalıyız. Üsküp bana Yahya Kemal'i hatırlatır.
Yahya Kemal'in şehri. Şiiri burada öğrenmiş.
Dedikleri kadar tabii ki burada eğitimini almış.
Evet.
Dedesi buranın valisi, mutasarrıfı ya da kaymakamı.
Tabii. Tabii.
Diyor ki benim doğmuş olduğum ev Üsküp'e hakim bir tepedeydi. İşte şu aşağıdaki eski Üsküp olmalı.
Evet, evet.
Bir pencere şehir merkezini, nehri dereyi, bir penceresi ormanı, bir penceresi mezarlığı görüyordu diyor Yahya Kemal. Ne kadar da Bursa'yı anlatıyor. Ne kadar da Amasya'yı anlatıyor.
Ya, evet.
Bu cümledeki Üsküp'ü çek, Bursa koy olur. Amasya koy olur. Bu coğrafya birbirinin kopyası gibi bir coğrafya.
Hatta Basra koy olur.
Basra koy olur.
Yani, evet.
Yerden göğe kadar haklısınız. Hocam bin dokuz yüz on iki yılına kadar biz şu an neredeyiz? Bizi Türkiye'den izleyenlere bunu söylüyorum. Bizim İstanbul'da yediğimiz ekmeğin yetiştiği ova Konya Ovası. Ben Konya Ovası'nın ekmeğiyle büyüyen bir çocuğum. Hocam günümüzden tam yüz on sene evvel, yüz on sene evvel bin dokuz yüz on ikide Vardar Ovası'ndan çıkan buğday İstanbul'u besliyordu.
on ikide, evet. Ya.
İstanbul'u, Edirne'yi, Bursa'yı, Eskişehir'i bu coğrafyadan çıkan buğday besliyordu.
Ya.
Biz bu coğrafyadan çıkan buğdayı yiyerek ekmek elde eden dedelerin torunlarıyız.
Niye Vardar Ovası, Vardar Ovası dediğimiz oradan belli.
Neden Söğüt'ün gölgesi buraya kadar uzanıyor da cevabı işte buradan kaynaklanmaktadır. Bu topraklar İşte Vardar Nehri. Vardar kelimesi, biz şu an yabancı bir topraktayız değil mi? Yabancıyız yani değil mi? Bayrak bile yabancı. Peki neden Vardar kelimesi bize çok yakın geliyor?
Evet, çok yakın hem de.
Lozan Konferansı ile her ne kadar Vardar bizden alındıysa da gönül coğrafyamız ne olacak? Benim, benim gönül coğrafyam Tanrı Dağları'ndan Viyana'ya kadar uzanıyor.
Ya.
Benim gönül coğrafyamda Kırım, bugün Ukrayna adı verilen Podolya eyaletinin merkezi. Benim gönül coğrafyamda Açe var, Patani var, Myanmar var. Yalnızca Üsküp yok. Benim gönül coğrafyamda Güney Afrika var.
Bir tekkeye uğradık. Rıfai Tekkesi.
Evet.
Orada dervişlerin bir zikrine şahit olduk. O yürekten, gönülden çektikleri hu sesi beni yüzyıllar öncesinde Orta Asya'da çekilen hu sesine götürdü.
Ne muhteşem, ne muhteşem.
Aynı ses. Değişen hiçbir şey yok. bin dokuz yüz doksan üç yılında Kazakistan'da Kazakça Bev Almatı Şırak Dağı anamsın, sağınıp kep bir özüne şağanmun, men sağınbay kim sağınsın körkündü, amalsızdan alıstağan balanmın demiştim de bütün Kazaklar ayağa kalkmış Allahu Ekber diye çığlık atmışlardı. Yani ey Almatı, sen benim uzakta kalmış anamsın, ben senin gurbete düşmüş oğlunum, sen bana yanmazsan kim bana yansın, ben sana yanmazsam kim sana yansın demiştim. Aynı şey Üsküp için de geçerli. Biz buraya yanmazsak kim buraya yanacak?
Evet.
Burası bize yanmazsa kim bize yanacak? Bir de şu açıdan çok güzel Ahmet Hoca. Bizim dedelerimiz, atalarımız buraya geldikleri zaman, göç ettikleri zaman ihya etmişler.
Evet.
İmar edileni ihya etmişler, yoksa imar etmişler. Ve buranın insanına, burada yaşayan diğer insanlara da Müslüman olsun olmasın, bu toprağın insanına hizmet etmişler.
Evet.
Bu bizim medeniyetimize hastır.
Bu kadar. Bir, bunun bir parantez içi açılımını yapayım mı?
Tabii, tabii ki.
Biz ihya ettik ya hocam.
Çok iyi olur, biz sizi dinliyoruz zaten, evet.
Biz ihya ettik ya. bin dört yüz elli bir tarihinde yapımına başlanan bu köprü bin altı yüz seksen dokuz yılında bir yıl burası Sırp işgalinde kaldı.
Evet.
Sırplar bu köprüyü yıktılar. Neden yıkıyorsun? Neden zarar veriyorsun? bin altı yüz doksanda Osmanlı burayı bir daha aldı da bir daha imar etmiş. İmar ve imha medeniyetleri tarih boyu hep çatıştı.
Evet.
Ve Rabbime hamdolsun geçmişime baktığımda ben hep imar ve ihya medeniyetinin evladı olarak kalmışım.
Evet.
İmha yok benim medeniyetimde.
Çünkü biz ateş medeniyetinin insanları değiliz.
Bu kadar, bu kadar.
Toprak medeniyetinin insanlarıyız. Hazreti Adem ve toprak.
Ayasofya'da, Ayasofya'nın duvarlarında bin iki yüz yıllık mozaikler var ise benim imha medeniyetinden bir haber olmamdan, ihya medeniyetinin bir unsuru olduğumu gösterir. Bu kadar iyi davrandık ya hocam. Ne oldu? Sonucu söyleyeyim.
Fetret devri oldu. Yıldırım Beyazıt Han esir düştü. Osmanlı Devleti çatır çatırdadı. Osmanlı parçalandı. Anadolu toprakları, benim öz yurdum olan topraklar ayrıldı. Ama bu topraklar Osmanlı'ya bağlı kalmaya devam etti.
Evet, bu, bu çok tarihi bir hadisedir.
Evet. Bu topraklar bin dört yüz iki bin dört yüz on bir yılları arasında süren
bin dokuz yüz on bir yıllar arasına kadar değil mi?
hiçbir zaman kopmadı.
Kopmadı. beş yüz yıl.
Fetret devrinde dahi kopmadı.
Evet.
Anadolu koptu, Ankara koptu, Adana koptu ama bu topraklar kopmadı.
Evet. Şimdi biz e, bu topraklara Söğüt gölgesi düşmeye devam edecek. Buna inanıyoruz.
İnşallah.
Yani biz bu topraklarda hakim yönetici sınıf olmasak da bu topraklardaki eserlerimizle buralara geleceğiz. Buranın insanına elimizi uzatacağız.
Evet.
Yine yardımımızı ulaştıracağız. Yine buralarda ihya imkanımız varsa işte TİKA'mızın yaptığı gibi ihya imkanlarımızı kullanarak ihyayı yapacağız.
Elhamdülillah.
Eğer imar edebileceğimiz yeni yerler varsa, yeni şeyler varsa biz yine buralarda olacağız inşallah.
Evet.
Evet Ahmet Hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler aldık.
Hocam ben teşekkür ediyorum.
Söğüt Gölgesi programımız gezerken devam edecek. Şöyle şehre de bir yolculuk yapalım.
İnşallah.